Onlar beni ah buradan, tam vicdanından vurdu. Aynı azabı onlara yaşatmadan ben rahat nefes almayacağım.
Bu işin rövanşını düşünen bir tek sen değilsin ki.
Aklında bir şey mi var Çeto?
Beni biliyorsun. Hı hı. Çocuklar.
Ben çukura giriyorum. Bu iş başka şeylere benzemez Yamaç Koçovalı. O çocukları kimseye harcatmam.
Çukur yeni bölümüyle pazartesi akşamı Show T V'de.